Merhaba arkadaşlar. Bugün Ece Hanım'ın septum piercingini yapacağız. Ece, şöyle ilk başta makasla bir tutacağım. Tamam mı? Acıyor mu şu anda? Tamam. En büyük acı buydu bu arada.
Allah.
Hazır mısın? Bitti.
Nasıl?
Ee, ben sana söyledim Ece. <laughs> Sen seni kandırdım mı düşündün?
Evet.
yirmi dört saat duş almayacaksın Ece.
Tamam.
Ve darbelerden kesinlikle uzak duracaksın, tamam mı?
Tamam.
Darbe almamaya özen göster. Şimdi bu tarafa doğru çekeceğim. Ve sadece topu kaldı. Bitti yani.
Gerçekten daha az acıyormuş dudaktan.
E söyledim. Sen inanmadın bana ama. Antiseptikle temizlemeyi de unutma, tamam mı?
Tamam.
Evet. Evet arkadaşlar, Ece çok acıyacağını düşündü.
Aa.
E, hatta dedim ki dudağından daha az acıyacak dedim. İnanmadı. Sonuç gerçekten de öyleymiş.
Gerçekten hiç acımıyormuş, evet.
Evet bakalım. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.